Sajan तू रे काहे छले।
Gerçekten mi? Kınayı yaktırmaya artık hazır mısın söyle. Hayır. Ben seni hiçbir şey için zorlamıyorum. Sadece istediğin şeyi yapacaksın. Benim için kınayı yaktıracaksın. Bu senin kendi isteğin. Tamam o zaman. Az önce hepinizin duyduğu üzere sevgili müstakbel eşim benim için kına yaktırmayı kabul ettiğini söyledi. Tabii ki kendi rızasıyla.
Devi hayır.
Bittu hayır.
Devi hayır kızım.
Bak elime kınayı yaktım. Mutlu musun?
Kına böyle yakılmaz tatlım.
Kına törenimiz tamamlanmıştır. Şimdi tam olarak müstakbel eşim gibi görünüyorsun. Bütün gereklilikleri artık tamamlamıştın. Hayır hayır, büyüklerim her zaman ne derdi? Damat adayının da eline kına yakılmalı. Uğurlu olurmuş. Ben senin nişanlın olduğuma göre ben de elime kına yaktıracağım. O zaman kına töreni tam olarak bitmiş olacak. Şimdi düzgünce yapalım. Artık tören tam anlamıyla bitti. Benim ellerim de kınalı. Tıpkı seninki gibi. Başka bir arzun varsa lütfen bana söyle. Hemen yerine getiririz. Benim ısrarımla değil, senin isteğinle. Bu senin dileğin olacak. Tıpkı tören gibi. Tamam, bu kadar drama yeter. Hadi yürüyün. Oturup sohbet muhabbet mi edeceksiniz ha? Lütfen evlerinize geri dönün. Dağılın hadi. Yürüyün.
Neden buraya gelme ihtiyacı duydun Adhiraj? Allem edip kallem edip o kınadan ben de elime süreceğim.
Ne zannediyorsun? Kınayı yaktığın için kendini galip mi zannediyorsun? Hayır. İstediğin kadar dene. Ama bu evlilik asla gerçekleşmeyecek.
Sana evlilik istediğimi hiç söylemedim. Sen çok ısrarda bulundun. Ben sadece senin isteklerini yerine getiriyorum. İyice düşün bakalım. Başka bir tören kaldı mı? Evet, şu anda elimize bu kınayı yaktırmış olduk ve kına kurumaya başladığında işte o zaman nikahımız kıyılmış olacak canım. Acelesi ne? Sen bana demedin mi geleneksel törenler yapılmalı? Bu sayede çiftler birbirini daha iyi tanıyor. İşte ben de tam burada senin karşındayım he? Bugün mutluluğuma diyecek yok. Törenlerden ilki tamamlandı işte. Evliliğimizin ilk töreni bu. Bu yüzden sevinç dolu olayı kutlamam gerekiyor. Yani ne kadar neşeli olduğumu ifade edecek bir şey yapmalıyım. İşte bak. Neşemi nasıl gösteriyorum izle.
Bittu! Dur Bittu! Kendine zarar vereceksin.
Hayır yenge. Yenilgiyi kabul edemiyorum. O canavar benim ruhumu parçalayabileceğini zannediyor. Hayır, hayır yenge.
Bittu!
Bu sadece basit bir kına yenge. 4 gün içinde solup kaybolacak. Kınanın anlamındaki gibi olmayacak. Ben o adama asla...
Hayır, bağlanmayacaksın Devi, dur!
Nefret hissedilmesi eğlenceli bir duygudur. Galip gelen tarafta olmayı seviyorum ama kazanmak eğlenceli gelmedi.
Sen bana ne ailemin ne de benim hiçbir şey yapmaya zorlanmayacağımızı söylemiştin. O zaman tüm bunlar da ne oluyor? Ne zannediyorsun? Sen sırf kınayı yaktığın için kendini galip mi zannediyorsun? Hayır. İstediğin kadar dene. Ama bu evlilik asla gerçekleşmeyecek.
Müstakbel eşimle görüştüm işte nihayet. Bana benzeyen biri. Gözlerimin içine bakıp benimle yüzleşebilen biri. Şu anda elimde sadece kına var. Sadece kına. Çok yakında evleneceğiz. Ve sonrasında seni her gün ağlatacağım ben. Eziyet edeceğim ve gerçek acının ne olduğunu göstereceğim sana. <laughs> Bu çok eğlenceli olacak. Çok eğlenceli.
Leka! Fırtına olacakmış. Camları kapıları hemen kapatın. Aman tanrım. Elektrikler de kesildi. Devi, buraya hemen fener getir hadi.
Geliyorum amca.
Devi, kapıyı kapat. Ben de gidip Krişka'nın odasını kontrol edeyim.
Sen hemen git buradan yoksa...
Sesini yükseltme. Ailen şu anda uyansa ve ikimizi burada baş başa yakalasalar onlara ne derdin acaba söyle. İkimizin arasındaki ilişkiyi biliyorsun. Ben senin müstakbel kocanım.
Buraya kontrol etmeye geldim. Kınanın rengi ne kadar koyu olmuş bir kontrol edeyim dedim. Bunu bilmiyordum. Benden bu kadar mı nefret ediyorsun ha?
Senden nefret ediyorum. Resmen beni zorladın.
Hiçbir şey bana engel olamaz canım. Ne isterse onu yapıyorum. Kafamın içinde hangi tilkilerin dönüp durduğunu bilmek ister misin? Korkma ama. İşin doğrusu ben bu oyundan zevk almaya başladım. Seni görmeyi, seninle kavga etmeyi ve egonu ezmeyi sevmeye başladım. Seni özlerken kendimi buldum ve buraya geldim. Özgürlüğünün tadını çıkar çünkü 4 günün kaldı sadece. 4 gün sonra benim karım olacaksın ve işte o zaman bu aptallıklarına bir son vereceğim.
Devi! Ne oldu? Kapıyı neden kapatmadın?
Tamam, kapatmak üzereydim zaten.
Bir sorun mu var? Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda.
Gidelim.
Evet, gidelim. Beni dinle Simita. Yardım lazım. Amcam bölge temsilcisiydi değil mi?
Evet.
Lütfen onunla konuş. Polisin yardımına ihtiyacım var. Başım belada ve Sujangarh bölgesinin polisi bana yardım etmeyecek gibi görünüyor.
Tamam, sen merak etme. Tabii ki sana yardım edeceğim. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Beni dinle. Mümkün olduğunca çabuk amcamla konuşacağım. Sen de endişelenme. Tamam mı?
Çayın.
Çok endişeliyim.
Ne oldu?
Nasıl sakin olabilirim ki? Onlar resmen düğünün 4 gün sonra olacağına dair bizimle tehditkarca konuştular. Ve o Adhiraj Devi ile evlenmeyi de kafaya koymuş. Eğer zorla Devi ile evlenirse o zaman Devi'nin hayatı...
Bana hiçbir şey olmayacak. Ben iyiyim.
Sınavlardan 100 alacaksın. Gelecek yıl için başvuru formunu doldurdun mu?
Ben adresi vermiştim ama daha form gelmedi bile. Yani ya başarısız olduysam?
Ben seni daha sonra arayayım, olur mu?
Devi, sen dur. Kapıyı ben açarım.
Amca sen burada dur, kapıya ben bakarım. Amca! Sınavları geçmişim, sonucumu aldım. Çok güzel.
Vay canına! İşte bu çok güzel bir haber.
Yenge, sadece bir yıl kaldı ve sonrasında doktor olacağım. Krişka! <laughs>
Devi, bak sakın unutma. Senin asistanın ben olacağım.
Tabii ki, asla aklımdan çıkarmam yenge.
<laughs> Canım, herkese tatlı getireceğim. Beni bekleyin.
Lütfen hemen getir.
Okul giriş harcı 500.000 rupiymiş.
Sorun ne Devi?
Bir şey yok amca.
Devi, biz bir aileyiz. Senin derdin hepimizin derdi. Söyle bana, ne oldu ha?
Amca başvuru formu bana ulaştı ve birkaç gün içinde bu harcı ödememiz gerekiyormuş.
Birkaç gün mü? Ama sen bana böyle bir şey söylememiştin. Sen bana sadece 2 hafta demiştin.
Evet amca, mektup çok önce gönderilmiş ama buraya gelmesi çok uzun sürmüş.
Boş ver, tamam. Ben parayı ayarlayacağım.
2 gün içinde 500.000 rupiyi nasıl ayarlayacaksın ki?
Hanımefendi, lütfen burayı imzalayın.
Bir dakika.
Aptal. Sen o mektubu onlara vermeye nasıl cüret edersin? Seni aptal.
Üzgünüm. Lütfen beni affedin. Özür dilerim, özür dilerim.
Eğer özür dilemek istiyorsan o adamdan dileyeceksin.
Bayım, bayım, lütfen, lütfen beni bağışlayın efendim.
Sen bir postacısın. Ve burada benim sözümün geçtiğini, hala buraya hükmettiğimi anlamadın mı?
Birine bir mektubu teslim etmeden önce benim iznimi alman gerekiyor. Bu mektubu teslim etmeden önce niye yanıma gelmedin?
Cevap ver hadi.
Özür dilerim, ilk önce sizin yanınıza gelmem gerekiyordu.
Bunu bir daha aklından çıkarma.
Asla.
O postayı onlara teslim ettiğin için içinde ne olduğunu bilmiyorum ve bunun için sen cezalandırılacaksın. Ben bir şey içerken gürültü sevmem. O yüzden onu dışarı çıkarın hemen.
Hadi abicim, oyalama bizi.
Lütfen bayım, lütfen, lütfen beni bağışlayın.
Hadi.
Postanın içinde ne yazdığını biliyorum efendim, lütfen.
O zaman ne diye konuşmuyorsun?
Ben o mektubu bizzat açıp okumadım ama o kız mektubu açıp okuyunca çok mutlu oldu. Sevinçten havaya zıpladı efendim, lütfen.
Mektubun içinde onu güldürecek ne yazıyor olabilir acaba?
Üniversiteden bir mektup almış o kız. Mektuba iliştirilmiş bir başvuru formu da vardı.
Ne formu?
Onu bilmiyorum ama bunun 500.000 rupi ödemesi gerekiyormuş. Onlar da bunu tartışıyorlardı efendim.
Onu bırakın gitsin. Masummuş o.
Hadi yürü hadi. Hadi. Yürü hadi.
Demek 500.000.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.